Çok zeki olmayan insanlar değil. Benim spor dergisi için verdiğim pozları koyup duruyorlar. İşte sen de ama açtın. Ya o zaman çalışmışız. E, çok çalışmışız diyeyim hadi. Eşek gibi demeyeyim. Vücut yapmışız. Ve spor dergisine poz veriyorum orada yani. Yani girip de günlük hayatında veya sahnede bir şey açmıyoruz yani. Bu benim her zamanki düşüncem. İşte yok işte birilerine yanaşmak için falan diyen böyle hakikaten gerizekalılar var maalesef. Ama ben benim yakın çevrem çok iyi bilir. yirmi otuz yıldır fikirlerim aynıdır. Hmm, yaklaşık on yaşından beri diyeyim. E, aile tarafından yetiştirme şeklim de bu şekildedir. Herkese saygı duyuyorum bu arada. İsteyen çırılçıplak da çıkabilir. Yeter ki ben küçük çocuklara kötü örnek olmasınlar istiyorum çünkü. Ben kuzenimden e, Sinan abi ben şimdi erkek gibi mi giyeyim, kadın gibi mi giyineyim lafını duyduktan sonra o tweet atmaya karar verdim. Çünkü o beni çok etkiledi. Sen tabii ki erkek gibi giyineceksin dedim. Yani olması gerektiği gibi e, normalleştirmeyelim. Herkesin özel hayatına tabii ki saygım var. Birçoğu da arkadaşım zaten. Ben öyle saygısızlık yapmak istemem ama bir dozu olmalı. Dozu olacaksa da normalleştirmeli, normalleştirilmemeli en azından yani. Yoksa e, ben bütün kitlelere hitap eden birisiyim. Ama e, buralarda kırmızı çizgilerim var yani.
Aşk kliplerinden bahsettik. Aşk hayatınızda sormak istiyoruz.
Aşk hayatı. Evet. Aşk hayatı.
Birçok şey yazılıp çizildi. Aslan Karalar'la en son e, bir aşk dedikodusu çıktı. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Evet. Çok sık görüşüyoruz diye normal. Çok güzel, çok başarılı bir oyuncu. Ee, çok sevdiğim bir e, arkadaşım gerçekten. Yıllardır tanırım onu. İlk best model olduğu yıl tanımıştım hatta iki bin on sekiz falan, iki bin on sekiz falan on dokuz. Ee, o zaman da e, çok güzeldi, her zaman çok güzel ve e, arkadaş olarak görüşmeye devam ediyoruz tabii ki. Ama bazı yakıştırmalar yapılıyor tabii yan yana görüldüğü zaman. Onunla yapılır, bir, yarın başkasıyla yapılır falan ama e, onun da bu konuda incinmesini istemeyiz. O yüzden bence e, kimse bilmeden yorum yapması çok fazla. Tabii ki görüşüyoruz ama e, bunun böyle bir adı yok yani şu an.
Özellikle Ece Hanım'ın söyledikleri çok konuşuldu. Eski sevgiliniz Ece Erken. Biliyorsunuz sabah altıda mesajlar attığını falan söylemişti Aslan için.
Vallahi bilmiyorum yani. Şimdi e, geçmişle ilgili de yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten e, benim telefonuma kaçta nasıl bir mesaj geldiğini <laughs> burada açıklayacak değilim ama e, o konuda e, yorum yapmak istemiyorum. Çünkü bence geçmişle ilgili konuştukça çok antipatik bir duruma düşüyorsun yani. O yüzden ben konuşmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Ee, onu da severim, o da iyi kız. Ee, o yüzden bir şey demek istemiyorum.
Seni de çok zorlamayı sevmiyoruz abi, biliyorsun.
Eminim öyledir.
Röportajlarda. <laughs> Hadise Hanım'ın da yeni bir e, Eurovision için belgesel çıkartıyormuş.
<laughs> Eyvah.
Eurovision şarkısı için.
Ne, nasıl?
Dün Tek Tek için bir Eurovision belgeseli çıkartıyormuş.
Al benim bana öyle bir teklif gelmedi. Ben öyle bir teklif almadım.
Bu şarkıda sizin de payınız olduğu için sormak istiyoruz.
Payımız derken <laughs> bayağı yüzde doksan beş kadar.
<laughs> Evet.
Hayırlısı olsun ama yani ee, İşin içinde ben olmazsam sel olur, belgesi olmaz.
Teklif gelse oynar mıydınız ya da bir şeyde belgeselde olur musunuz?
Te- şey, şarkı olarak mı oynuyor?
<laughs> Yok, yazarken hani bunları düşününce.
O beraber başarılmış bir e, başarıydı o zaman için. Tabii ki böyle şeylerde e, kapris yapıp da yok ben yokum falan filan demeyiz yani. Öyle bir şey teklif alırsak e, o yıllarla ilgili konuşma yaparız yani müzikal anlamda. Öyle bir e, saygısızlık yapmayız.
O zaman şimdi
Sahne kıyafetlerini eleştirdiniz ama sahne dansları da biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde çok konuşuldu. Hadise'nin Harbiye konserindeki sahneye yatak çıkartması. Size bunun üzerine erotik danslarım yok benim dediniz ama bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Harbi öyle mi demiştim?
Evet.
Hmm.
<laughs>
Sahneye yatak çıkartması. Olabilir abi, herkese saygı duyuyorum ya. Yapacak bir şey yok. Ben sadece çok dediğim gibi normalleştirmesine karşıyım. Onun dışında diyebilecek bir şeyim yok yani. Ee, ama hmm, bence şu Amerika'daki şovları biraz izlemekten <laughs> biraz vazgeçelim yani. Çok fazla izliyoruz. Biraz özümüzden de bir şeyler yapabiliriz yani. Ee, o yüzden bu kadar söylemek istiyorum. Tamam.
özenti mi buluyoruz peki yani? Bu söylediğinizden bu çıkıyor sanki biraz.
Önce kim yaptıysa, sonra kim yaptıysa önce yapana daha sonraki özeniyor demektir. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı olsun diyelim yeni albümde.
Çok sağ ol İsmail. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.